Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Ee, Call of Duty World at War oynayacağız sizle. Ama önce bir ayarlarını yapacağım. Beraber yaparız diye düşündüm. Ee, grafik ayarları olarak bunu iki yapalım. Ee, number medium yok. Medium olsun, medium. Ee, şimdi ne yapalım? İki video kartım yok benim. Bulut, evet, app, apply olsun da bir dakika. Daha başka bir şey yok mu ya? Bu nasıl bir şey? Grafik sadece bu kadar mı? İki, tamam. Yes diyelim, bitsin. Şimdi arkadaşlar, e, solo diyeceğiz herhalde. Evet. Oyunu ilk kez oynamıyorum. E, ama yani oyunu çok oynam. iki üç sene önce oynadım. Bir kez oynadım. Bitirmedim. Yarım saat, bir saat oynadım. Bıraktım internet kafede. Arkadaşlar bir de bir gamer bana e, mesaj atmış. E, ben demiştim bir videomda e, korsan oyun oynadım. Ama e, videomda asla korsan oyun çekmem. Ee, zaten X-Fire'da desteklemiyordu herhalde korsanlar, her neyse. Asla korsan oyun çekmem. Ama korsan oyun oynadım. Korsan oyun oynamış olabilirim ama asla videosunu çekmedim ki. Ee, hiçbir gamer yalan söylemesin. Hepsi de oynamıştır şu ana kadar. Yüzlerce oyun oynamış, oynadıklarına göre her gamer oynamıştır. Mutlaka yani onlar da oynamıştır da söylemiyordur sizlere. Ben ee, söylüyorum. Oynadım ama asla videosunu çekmem. Ee, new game diyelim. Four players. Abilities, combat. Bunu mu seçtim? Zaten İngilizce pek bir şey anlamıyorum. Basit herhalde. Lan oğlum başlasana. Ha, buraya basıyorum işte. Escape, e, es-, escape herhalde, e, e, nasıl desem anlatamıyorum ki. Bir yerde esir alınmışız. Biz alınmamışız. E, Carlos'un grubuna mı ne katılacağız? Pek bir şey bilmiyorum. Join katılmak demek, oradan uydurdum işte. Katılacakmışız. Ee, ve sürpriz atak gerçekleştirmeyecek, gerçekleştirecekmişiz Japonlara. Ee, oynanan yer herhalde Making Island. Başlayalım. Lan oğlum başlasana şuna ya. Üf. Nasıl gideceğiz biz buna? New game. Allah Allah, niye başlamıyor? Aa. Hadi bunu seçtim. Bunu seçtim. Açılsana. Açılmıyor ya ben. Şu sorunu bir çözüp geleyim.
Merhaba arkadaş. Ee, niye merhaba dediysem anlamadım. Bir dakika önce demiş şey, her neyse işte önceki videoda demiştim. Ee, oyun dosyası, oyunu e, yeniden kurdum. Steam şeyden. Baktım her yerde e, sorun eksik dosyadan kaynaklanıyormuş. E, verdikleri dosyaya e, koydum. Başlayalım artık. E, sesini biraz kısacağım. Bir dakika. Oo, grafikleri arttırmış ya bu. Uf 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 uf. Ne olmuş ya sana böyle? Niye bu kadar çok kasıyor? Aa. Neyse bir devam edelim de bakalım ne olmuş. Aş- aşırı derecede kasıyor, ben bunu. <sighs> Video bitsin. Şey video bitsin diyorum şu. Yer bir açılsın da bir değiştireyim şu ayarları. Kasıyor la, bu ne la böyle? Küfür edeceğim şimdi. Deli ediyorsunuz beni. Oğlum değiştiremiyoruz mu? Ya siktirin gidin orospu çocukları. Kaydetme la, istemiyorum. Kaydetme. Aman oğlu seni. Sinirlendiriyorsun beni. Her neyse. O zaman grafikleri biraz düşüreceğiz. Ne yapacağız? Bence şundan dolayı oldu. Bunu bir kapatıp denesek olur herhalde. Yok ya, en, en az bunda oynarım ben. Olmuyorsa da ekran kartım kötü. i üç işlemcim falan var da ekran kartı yakıyor bizi, ekran kartı. Resim game. İnşallah kasmaz bu sefer. Video baştan çok kötü olur yoksa. Hani az kasıyormuş, tamam. Alt yazıları açsa mıydım ya? Alt yazı varsa tabii oyunda. Texture setting. Ee, texture virtual. Bilinear, trilinear. Bilmediğim işlere karışmayayım ben, bu kalsın böyle. Ee, enable. Graphics. Sound. Game options. Hah. Nihayet buldum. Burası. Şimdi hala yazmıyor ya. Piç misin oğlum sen? Ya uyuz ettin beni ya. Kafan götünde kıracağım şimdi şeyi. Ha, don't kill. Fucking. Bizim adam küfürü bastı adam ha. Aferin. Çavuş. P V T çavuş demekti herhalde. Çavuş Pile. Aferin. Sıç şunun ağzına. Tükür. Orospu çocuğu seni. Piç Çinliler. Uyuz oluyorum lan şu Çin. Bak bak sigarayı basacak herhalde.
Vay orospu çocuğu. Lan kafasının arkasından çıktı. Ne yaptıysa amına koyduğum. Öldürün mü ne bir şeyler saçmaladı. Çince bilmiyorum ama evet öyle demiş. Yarram lan öldürme lan amına. Burada bizim adamlar kurtarmayacak mıydı bunu ya? Öyle hatırlıyorum da. La bana yapma, ananı sikerim senin bak. Hıh. Aferin. Ana bu neydi la bunun adı? Bir dakika adım. Ha, Rubuk. Rubuk ne la? Silah milah varsa bana da verir misiniz? Hıh. Ver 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 ver. Kasıyor mu, ne oluyor la? Ee, rifle al diyor, yani silah alacağız. Ee, şunu alacağım. Bu ne la böyle? M bir Grant yok mu? Ha şuradaymış. Anam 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 anam. Bilgisayarın anası şey, ekran kartının anası sikildi abi. La çekilin. Salaklar. Move move move. Hareket hadi hızlı hızlı. You take left. Soldan geliyorlar dedi. Sağdan geldiler. Anam kendi adamımı vurdu. Ne ayak la bu? Soldan geliyor dedi, sağdan çıktı. Acaba yanlış bilgi mi veriyor bize? Ne yapıyor? Vay orospu çocuğu. Ya niye böyle hareket? Anasını sikeyim. Bomba patlayacak. Mal orada. Salak çekil. Hı? Kasıyor mu acaba ya? Neyse. A- anasını sikeyim. Hangi orospu çocuğu attı onu? Oğlum baksana her yerde patlama var. Tabi kasar amına koyayım. Neyse diğer bölümde hallederiz. Uuu orospu çocuğuna bak nasıl gitti. Birazcık daha e, sensitivi artırabilirim. Çok durdurdum biliyorum ama yapacak bir şey yok. Çok kötü oynarım eğer yapamazsam. Kooperatif bu değil ya. Grafik. Yok mu oğlum şey kon-, ha, kontroldeydi. Ben de mal mal şeye bakın. Move hareket değil. Look ya. Hı. Hıh, amına koyayım. Nihayet. Lan. Aman aman herif. Lan orospu çocuğu. Anasını siktiğim. Seninle görüşeceğiz. Ananı sikeceğim senin. İbinenin torunu seni. Siktir git. Orospu çocuğu. Götüne girsin mermiler. Oha süngülü müngülü bir şey var la, al bunu. Oo şimdi batıracağım bunu. Ne yapıyoruz? Şöyle mi batırıyoruz? Gel orospu çocuğu. Gel. Gel, güzelmiş bu. Gel pislik seni. Yere yat. Lan oğlum. Aman oğlum senin. Bak bak buga bakın. Kendi kendini tutuyor. Mal.
La aç aç şurayı kır. Kıramıyoruz mu? Gidek kardeş, kardeş o zaman başka bir yere gidelim biz. Kardeş ateş açmayın yalnız. Ayıp oluyor ha. Biz burada ateş açmıyoruz. Böyle dalıyoruz. Aha girsin sana bu orospu çocuğu seni. Helal lan. Hanzo. Hanzo mu? Lanzo. Neyse. Lazono muymuş? Hanzo diyeceğim ama ben. Take out Migi. Çıkacağız oradan. Take out oradan çıkın diyor da. Hiç oynanabilirlik hissedemedim. İleride alışırım ya. İlk oynadığım oyunlarda genelde. Hep önde ben gidiyorum ama. Türk olamıyoruz mu la bu oyunda? Son of a bitch, orospu çocukları diyor. Kardeş gel. Hayırdır? Sen bizi ne sandın yani? Anasını sikeyim. Öleceğim yine galiba. Lan anam. Orospu çocuğu. Bana oradan atıp durma, ananı sikerim. Hı. Anam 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 anam. Sen oradan saldır saldır. Soldan saldırın. Aferin. Emre Grant. Tam sana alacağım ya birazcık. Eğlenek değil mi? Hı. Home home evet. Home. Ev mi demekti neydi o? Her neyse hadi ilerleyin. Makine. Otomatik silahlı mı ne? Bir şey. Hadi hadi. S G T miydi? P V T miydi çavuş ya? Aha. Burada ne cehennem oluyor dedi. Ee, çek. Kes sesini, bir şey saçma mı? Anasını sikeyim. Gel kardeş sen kime bıçakla dalıyorsun lan? Ananı sikerim senin bak. Yarram. Bu ne lan? Üf, Asyalıların silahlarına mecbur muyum ben? Milite dakikalar mı ne bir şey var. Bir şeye bir şey. Ee, pace. Barışçıl insanlar. P yok. Galiba evet. Sıçtık. Bir şey oldu ondan sıçmışlar. Ana bir tane el bombası sallayak kardeş siz o zaman. Sizin durum yaş yani. Bak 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 havaya uçacak. Lan elinde patlasın orospu. Lan nasıl ölmedi? Anasını sikeyim. Sniper'cılar var. Take out spotlight. Ee, ışıktan kaçın dedi. Kaçak bizde. Kaçak da anasını sikeyim. Ana. Burada ne arıyor la bu? Komutan. Aha komutan vurdum. Yat orospu çocuğu seni. Vurup vurup duruyorsunuz bizdekileri zaten uyuz oldum. Aha anam anam amına. Aha anasını sikeyim.
Amerikan Johnny'ler. Ha, biz Amerikalıydık değil mi? Çinli Johnny'leri sizi. Saldır saldır saldır. Hı, parçalanım ananın amını. PayPal lan, Allah belanı versin, yanlış tuşa bastım. Lan. E bir, aa, dibimdeki herifi görmüyorum. Körleştim iyice ben de ya. Vay, dibimdeki herifi de görmez olur muyum? Görmedim işte, ne yapalım. Bana niye ateş açıyorsun sen? Bana açmıyor, biraz salakça bir şey söyledim de. Aa, yapacağımız şu aga. Taramalı silahla nişan alıyorum. Siz yapamıyorsunuz beş kişi ya. Hadi hadi. Şu lanet Çinlileri mezara gömelim dostum. Hey. Hadi. Brown haydi. Lanet olası pislikler. Listen up. Dinleyin. Beni dinleyin dedi galiba. Hani. Want to get bir şey. You hear me good clean. Temizleyeceğiz mi ne dedi? Clean temizlik demek. Arkadaşlar birazcık ben cümleleri götümden uyduruyorum. Bazılarını bilerek bazılarını uydurarak söylüyorum ama. Burada neye cehennem olmuş? Bu lan anasını. Oo. Of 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 of. Anam siz ölün. Beni kat... Aha. Beni katmayın. Anam kendi adamımı vurdum ya. Sus orospu çocuğu bir de. Hadi Deni. Aha mermim bitiyor. Gel gel. Bende Nambu var, Nambu. Nambu silahın adı. Bu Çinlilerden korkmaya başladım. Kabus gibi çıkıyorlar. Korkmam, analarını sikerim de yani. Gizlice saldırmada ünlüler. Ne yapalım? Mermimiz kalmadı, bunu alak bari. Aha buldum, Thompson buldum. Güzel. Ee, ne yapacağız şimdi biz bebeğim? Ee, şuraya gidelim o zaman. Tam kafadan. Çatırt eder böyle aman. Anam yanlardan çıkmayın.
Aga bana güzel bir silah lazım ya. La aga böyle dalacağınız işte bodoslama oğlum. Daha ne taktik bekliyorsunuz siz? Aha anasını sikeyim. Ölmedim ilk kez. Wow. Ee, şunu alacağım. Benim pata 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 hepinizi dökerim oğlum yere. Kardeş bizde de el bombası var yani, hayırdır. Hehe yeah baby. Haydi ilerleyelim şimdi. Ee, ne alacağız? Ne oluyor la? Kim ateş ediyor bize? Ee, Miller bıçağı al, bir şeyler yap. Bak, göremedim orayı, neyse hadi. Ha ben bir şey mi yapacağım oğlum? Ha. F-Truck. İtiyor mu yani ben? Oo dostum, kesinlikle sen bir dahisin. Hadi hadi hadi. Yeah. That's extra point. Seni bıçaklamak istiyorum.
Bu da gitti mi?
Hı hı. Huh. Ee, internet şey. Şu an stüdyodayım. Ondan bir konuşma geçti aramızda. Ee, duydunuz mu duymadınız mı? Anasını sikeyim, patlayacak. Kaç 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 kaç. Aha bacağından vurdum orospu çocuğun. Geber orospu çocuğu seni. Bunu yapmak istiyorum. Ya ne kadar gam. Anam anam anam, öleceğim, kesin öleceğim. Evet, ölmedim. Yine ölmedim yine. Timer plate. beş dakikamız var. Piçe bak. Benden hızlı olamazsın silah çekmede pislik. Ee, al bunu. Hadi aşağı inelim. Bana niye doğrultuyorsun? Mal mısın nesin böyle? Ha bir şeyler yapacağız. Benzini alalım. Yok benzin mi bomba mı o? F'e basılı tutacaksınız. Hmm. A point is is babes. Very hard charges.
Ee, get the bot. Bota binin. Çabuk bota gelin diyor yani. Miller e, with me. With neydi unuttum. Ana. Ölmeyelim. Ölmeyelim. Anam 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 anam. Öleceğiz sandım yani. La beni bırakıp gittiler. Ha. Anam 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 anam. Çocuğu ya. Come on, come on, çabuk. Ee, okay, just tank, tank. Anlamadım. Oğlum diğerlerini niye almadınız? Geri dönün oğlum, ben gelmem. Beni bırakın. Adamlar niye bıraktınız geride ya? Ya alıp da gitseydik. Orospu çocuk Çinliler sizi. Adam alıp da gitseydik ya. İçim burkuldu bak. Neyse herhalde bölüm bitti. Ee, diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın.